Yetib kelgan Ramazon hayitini barchangizga chin ko'ngildan qutlug' bo'lsin deyman. Oilangiz bilan yaxshi bir hayit o'tkazishingizni ulug' Tengridan tamanni qilaman.
Aziz vatandoshlar, muborak Ramazon bayramining barchalaringizga chin dildan tabriklayman. Ushbu tabarruk ayyom har bir xonadonga tinchlik, baxt, saodat va xushlik olib kelsin deb.
Türkiye'den herkese selamlar. Ne yazık ki bu yıl da Ramazan Bayramı'nı büyük üzüntü ve acı içinde karşılıyoruz. Türk İslam coğrafyasında yaşanan olaylar hepimizi derinden sarsıyor. Tüm sıkıntılar karşısında beraber durabilmek ve şanlı ecdadımıza layık Türk evlatları olabilmek duasıyla Türk İslam dünyasının bayramını kutluyor, esenlikler diliyorum.
Aziz tildoshlarim, yetib kelgan Ramazon hayit bayramini hammalaringizga qutlug' bo'lsin deyman. Umid qilaman, oilalaringiz bilan tinchlik ichida, xushlik bilan bir bayram kechirsangizlar.
Elinden bütün İslam alemine salam olsun. Başta Türk dünyası olmak üzere bütün İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarız.
Барша мұсылман қауымын Ораза айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймын.
Саулай муслиман умметни келе тургъан сыйлы Рамазан байрам бла алгъышлайма. Аллах тутхан оразагъызны къабыл этсин.
Aleyküm, ben Murat, Türkmenistan'dan. Tüm Türk dünyasının Ramazan Bayramı mübarek, kutlu mübarek olsun.
Bütün Türk ve İslam dünyasının müqəddəs Ramazan Bayramı mübarək olsun.
İnsanın ozodlik umidi bilan Ramazon hayitingiz qutlug' bo'lsin.
Aziz tilsevar ülkedaşlarım, yetib kelgan Ramazon hayitni sizga va butun o'rtoqlarimga va siz orqali butun oilangizga va xususan islom dunyosi va turk dunyosining bayrami qutlug' bo'lsin deb, bayramning borish va sevinch ichida o'tishini orzu qilaman. Hayitingiz qutlug' bo'lsin.
Assalomu alaykum. Sharqiy Turkistonlik qarindoshlarga rahmatdan. Butun dunyodagi musulmonlarning, Turk dunyosi xalqining va Sharqiy Turkiston xalqining Ro'za hayit bayramini qizg'in tabriklayman. Ro'za hayit bayraminglar muborak bo'lsin.
Men Husan Malikov, Konyadagi O'zbekistonlik o'quvchilarning vakili o'laroq butun musulmon davlatlarini Ramazon hayiti bilan chin qalbdan tabriklayman. Bu tabrigimni To'rt misra she'r bilan ifodalamoqchiman. Qalbimiz to'rida iymon porlasin. Musulmon xalqini Alloh asrasin. Bu g'arib qalbimiz iymonga to'lsin. Ramazon bayrami muborak bo'lsin.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. İnşallah bundan sonraki bayramlarda çocukların anasız babasız kalmadığı, ağlamadığı, Türk milletlerinin birleşip bayram ettiği günler görüyoruz. Biz bir olursak daha güçlüyüz.
Salam değerli Müslüman ümmeti. Hamınızı bu güzel Ramazan bayramı münasibətilə canı qəlbdən təbrik edirəm. Allah canınızı sağ eləsin. Neçə belə gözəl bayramlara inşallah.
Ko'zlara hayitingiz muborak, yoronu birodarlar, hayitingiz.
Güney Türkistan, Doğu Türkistan va Güney Azerbaycan kabi zulm ostiga bo'lgan barcha so'ydoshlarimizning ozodlik umidi bilan Ramazon bayramingiz qutlug' bo'lsin.
Армысыздар, құрметті достар, игі жақсылар! Менің аты жөнім Ақтөре Көпбай. Баршаңызға елім Қазақстанның атынан жалынды сәлем. Осы сәтті пайдалана отырып, ислам үмметін, соның ішінде өзіміздің түркі дүниесін Рамазан айымен құттықтағым келеді. Бұл айда тілеген тілектеріңіз, жасаған дұғаларыңыз, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.
Aleyküm sevgili kardeşlerim. Bütün İslam Türk dünyasının Ramazan haydi kutlu olsun. Nice mutlu yıllar dilerim.